Yok kızım yok. Sen ağırlığını düşürüp boşanmayacağım demeyecektin. Çocuğu istemiyorum dediğim vakit peşinden ayrılmıyordu. Şimdi evliliğimiz devam etsin diyorsun. yüz seksen derece döndü.
Anne anlattım ya sana sebeplerini. Sen şimdi niye böyle dedin ki? Kız karakolda, Çınar da yanında işte.
Ya orası öyle de. Bana bak. Bu kız ayrılığınızı böyle bel bağlamış galiba ha? Belki de Çınar senden ümidi kesince bir takım sözler verdi. Şimdi de iki arada bir derede kaldı herhalde. Aa, gece vakti kim ki?
Sakın Sıtkı olmasın.
Aman ağzından yel alsın kızım. Zaten hüsniyetli hali elimizi kolumuzu bağlıyor.
Dur ben bakarım. Çınar.
Merhaba Toprak. Ee, dışarıda biraz konuşalım mı?
Sen içeri girseydin annem de çorba yapıyordu. Hem birlikte içeriz.
Ee, yok ben zaten yemek yedim. Dışarı gel de seninle konuşalım biraz.
Peki.
Neydi bugün mahkemede olanlar Toprak? Hayır madem böyle bir karar veriyorsun, keşke mahkemeye çıkmadan önce söyleseydin.
Ben böyle olacağını tahmin etmemiştim.
Hayır önceden haberim olsaydı başka bir plan yapardık. Ne bileyim mahkemeye biz gitmezdik, avukatlar giderdi. Ya bunca yaşanan da başımıza gelmezdi.
Ben böyle olsun istemedim ki Çınar. Hakim boşandınız diyecek diye çok korktum ben. Seni kaybetmek istemedim. Amacım Yeşim'i üzmek değildi. İyi mi Yeşim?
İyi iyi merak etme. Asıl sen nasılsın? Yani aklım o kadar karıştı ki ne seni arayabildim ne de görmeye gelebildim.
Sen geldin ya, iyiyim artık.
Bu eve son geldiğimde ikimiz için de bir umut kalmadığını düşünmüştüm. Sana bu kadar aşıkken senden vazgeçmek zorunda kalmıştım. Şimdi ne oldu da vazgeçtiğinin adından?
Anlaşılan bu seni pek mutlu etmemiş Çınar. Eğer buraya bunu söylemeye geldiysen boşuna zahmet etmişsin, gerek yoktu. İstersen ne ben bunu söylemiş olayım ne de sen bunu duymuş ol.
Ha bir dakika bir dakika. Bir de afra tafra yapıyorsun yani.
Benden bir kere vazgeçemediğini söyledin ya. Bir daha ölsen de geri alamazsın. Şimdi bana söz vereceksin. Bir daha arkanı dönmeyeceğine, kalbimi bırakmayacağına söz vereceksin. Öyle başını sallayarak olmaz. Sözlü beyan istiyorum. Hatta en yakın zamanda yazılısını da alacağım.
Tamam söz.
O kadar inatçısın ki Toprak Ilgaz. Ama ben senden daha inatçıyım. Ölene kadar da elini bırakmamaya yeminliyim.
Toprak! Nereye kayboldu bu kız? Hay Allah! Allah'ım sen bu çocukları birbirinden ayırma da herkes huzura kavuşsun. Allah kahretsin seni Şeref. Damatla göz göze geldim.
Şimdi bana söz vereceksin. Bir daha ne olursa olsun, başımıza ne gelirse gelsin, elimi bırakmayacağına, birlikte savaşacağımıza, bu yolu birlikte yürüyeceğimize söz vereceksin.
Sana söz veriyorum Çınar. Bir daha seni asla bırakmayacağım. Hiç ayrılmayacağız.
Ben de sana söz veriyorum. Bir daha sadece mutluluktan ağlayacaksın. Gözlerindeki tüm kederi silip alacağım.
Seni o kadar çok seviyorum ki. Kaybedene kadar ne çok sevdiğimi fark edememişim.
Hadi eve geçip annene söyleyelim barıştığımızı.
Anneciğim.
Aa, Çınar Bey oğlum, sen miydin gelen? Buyur geç.
Ee, rahatsız etmiyorum inşallah.
Aa, olur mu öyle şey çocuğum? Buyurun.
Anneciğim biz barıştık.
Ay, Ha, vallahi çok sevindim. Sizin için Allah'ıma hep dua ettim. Allah'ım dedim, bunlar bir elmanın iki yarısı gibi. Aynı kökte iki çiçek. Allah sesimi duydu.
Anlaşılan senin bu kızın ikimize de çok dua ettirmiş anne.
Ay, benim kusuruma bakmayın. Böyle gözüm sulanıyor. Hadi çorba ısıttım, birlikte içelim. Ee, ay yani masada da pek bir şey yok.
Ee,
İçime de sinmiyor ama.
önemli değil anneciğim. Ben zaten yiyip gelmiştim. Hem zaten artık bu evdeki son gecemiz. Yarından sonra evimize dönüyoruz.
Çınar, acele etmeseydik yani önce bir Yeşim'e anlatsaydık durumu.
Sen bunları düşünme. Ben Yeşim'le konuşacağım. Sen sadece bizi düşün artık.
O zaman yemekten sonra ben eşyaları toplayayım ha?
Siz de zahmet etmeyin. Bu gece iyice bir dinlenin. Ben yarın sabah erkenden buraya bir yardımcı yollarım.
Yok canım, ne gereği var, zaten bizim eşyamız az.
Olsun, annem bir başına.
Bir başına olur mu? Ben varım, ben yardım ederim ona.
Hayır edemezsin. Sen benimle geliyorsun.
Nereye?
Küçük bir tatile çıkıyoruz. Sürpriz.
Ay, ay vallahi pek iyi düşünmüşsünüz. Gençliğinizin tadını çıkarın.
Peki bir ipucu versen?
Olmaz. Veremem. Sürprizin tadı bozulur. Hadi çıkalım.
Ama çorba içecektik.
Çorbayı da başka bir zaman içeriz artık.
Peki.
Dur bir çantamı alayım bari, dur. Anneciğim.
Hadi yavrum. Hadi bakalım. Allah'ım sen onları nazarlardan koru. Ağızlarının tadı kaçmaz bir daha inşallah.
Tekneyle mi açılacağız yine?
Evet. Ama bu sefer öylesine dolaşmayacağız. Dümeni kıracağımız yer belli.
Nereye gideceğiz peki?
Büyükada'ya.
Büyük ada mı? İsmini çok duydum ama hiç gitmedim. Aslına bakarsan ben hiç ada görmedim hayatımda.
Her şeyin ilkini benim yaşamını istiyorum Toprak. Hem bu daha başlangıç, göreceksin. Seninle çok mutlu günlerimiz olacak. Çünkü ikimiz de bunu hak ettik.
Yine denizdeyiz, yine gece ve ben çok mutluyum.
Ben de.
Nasıl bir yer Büyükada?
Çok güzel bir yer. Benim çok huzur bulduğum bir yer. Amerika'da kaldığım dönemde en çok Büyükada'yı özlerdim ben. Umarım sen de seversin.
Ben senin yanında olduğum her yeri severim ki.
Hoş geldin evlat.
Hoş bulduk. Hoca Muzaffer. Tamam mı? Gel sevgilim. Gel aşkım. Muzaffer abi. <laughs> Bak eşim Toprak. İşte sana bahsettiğim Muzaffer abi. Benim adadaki elim kolum.
Merhaba, memnun oldum.
Ben de kızım. Eh, cicim ayları hep böyle başlar. El ele, diz dize. Aradan bir on sene geçer. Bir de bakmışsın, git öte git öte. <laughs>
Öyle söyleme Muzaffer abi. On senede geçse, yirmi senede geçse biz hep böyle olacağız.
İnşallah, inşallah. Temennimiz o evlat.
Muzaffer abi az kahrımı çekmedi benim.
Pek kahır da denilmez de. Yani buradan köşke kadar çok arkadaşını taşıdım. Bazen bitkin düşüyordum yorgunluktan.
<laughs> Niye öyle söylüyorsun Muzaffer abi? E, gençtik tabii o zaman canım. Şimdi artık bak evlendik, barklandık.
İsabet olmuş. Böyle güzel bir kızı bulamazdım. Kainat güzellerine taş çıkarır maşallah. He? <laughs> E hadi benim bebekler burada.
Maşallah. Tamam hadi. İşte geldik. Gel Toprak. İstediklerimi hazırladın mı Muzaffer abi?
Sen söylersin de elini durur mu? Sofrayı hemen hazırlamış. Topik de buzdolabında ha.
Allah razı olsun. O kadar ani oldu gelişimiz ama gene her şeyi hazır etmişsiniz.
Afiyet olsun sizlere. Bir ihtiyaç olursa arayın, arkadan hemen gelirim.
Sağ olasın. İyi geceler.
Hadi, hoşça kalın.
İyi geceler. Eleni kim?
Eleni Muzaffer abinin eşi. Çok iyi adamdır Muzaffer abi. Arada bir lafını bilmez ama art niyetinden değildir. Kalbinden, gönlünden ne geçerse eğip bükmeden söyler öylece. Ama sen onu Eleni ablanın yanında göreceksin bir de. Oo, gözünü gözünden ayırmaz. Gerekirse canını bile verir karısı için.
Ne güzel, Allah ayırmasın.
Amin. Şimdi çok mutlular. Ama eskiden çok zor günler geçirmişler.
Niye?
Şimdi Eleni abla Rum. Ee, Muzaffer abi de Türk olunca ayrı din, ayrı kültür tabii, aşklarına karşı çıkmışlar. Bu durum ne Eleni ablanın babasının hoşuna gitmiş ne de Muzaffer abinin ailesinin. Hem Muzaffer abi aslen buralı da değildir. Ailesi Orta Anadolu'dan. İkisinin aşkının önüne kimse geçememiş. Asla vazgeçmemişler birbirlerinden. El ele verip kaderlerini yaşamak için düşmüşler yollara. Aradan yıllar geçmiş ama hala aynı aşkla bakıyorlar birbirlerine. Biz de böyle olalım Toprak. Asla bitmesin aşkımız. Her geçen gün çoğalsın.
İnşallah.
Gönül köşküme hoş geldin kadınım.
Çınar, burası ne kadar güzel bir ev böyle.
İlk gördüğümde ben de çok beğenmiştim. Necip Bey buraya alıyoruz dediği zaman çok heyecanlanmıştım, çok sevinmiştim.
Çınar, bunların hepsini sen mi istedin?
Evet, hepsi senin için.
Ne kadar güzel. Çok eski bir şey değil mi bu? Hala çalışıyor mudur?
Evet, çalışıyor.
Çınar, çok teşekkür ederim. Daha önce kimse benim için böyle şeyler yapmamıştı.
Daha önce de kimse senin baktığın gibi bana bakmamıştı.
E hadi ama sabahtan beri seni bekliyorum burada. Hadi. Çınar dün gece eve gelmemiş, haberin var mı?
Anlaşıldı beni niye aradın. Paçaların tutuştu, koş Sıtkı yardım et babında aramışsın.
Bravo, çok zekisin. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Ne gibi?
Bana bak, bunlar barışmış olmasın.
Barışsa ne tasa. Dün gece televizyonda gördüm seni. Girmişsin oğlanın koluna. Böyle o sefam olsun gibi rol kesiyordun. Vallahi Türkan Şoray gibi karısın ha.
Ben onu kolumda değil, her daim yanımda ve hayatımda istiyorum. Neyse, nerede şu lanet ev?
Şu ileriden sağa döneceğiz.
Tamam, ben buraları bilmiyorum. Geç sen arabayı kullan.
Ayıpsın.
Yalnız o iğrenç şeyi sakın damlatma. Kıyameti kopartırım.
Lokmasını ziyan etmem.
Burası nasıl bir yer ya?
Geldik zaten, geldik. Ha ev bura.
Şurası mı?
Ha.
Tamam, sen beni burada bekle. Geliyorum ben.
Bu nasıl bir yol anlamadım ki.
Aa, Çınar'ın yolladığı adam geldi herhalde. Aa, sen miydin?
Selam. E tabii sabah sabah beni beklemiyordunuz değil mi?
Hayır, tabii ki seni beklemiyordum. Hayırdır?
Siz bir yere mi gidiyorsunuz?
Seni hangi rüzgar attı?
Her neyse. Ee, benim bugün bebekle kontrolüm var da. Çınar da mutlaka bütün kontrollerime gelir. Ee, üstelik işi olur da aramazsam kızar bir de bana. Aradım, telefonu kapalıydı. Evde de olmayınca ben...
Haliyle burada mıdır diye geldin. Ama Çınar'ı hiç görmedim.
Öyle mi? Peki Toprak nerede? Evde mi?
Toprak da dışarıda alışverişe gitti.
Peki çok mersi Şeref Hanım.
Rica ederim. Uğurlar olsun Yeşim Hanım.
Hı, nasıl ineceğim ben şimdi? Ne bakıyorsun be? Hadi önüne bak, yürü. Pislik.
Efendim Yeşim Hanım.
Okan Bey, biraz geç açtınız, meşguldünüz herhalde.
Farkındaysanız bugün cumartesi benim tatil günüm.
Ama benim için tatil değil. Sizin adam gibi bitiremediğiniz işin hafiyeliğini ben yapıyorum burada.
Bir dakika, bir dakika. Söylediklerinizden hiçbir şey anlamadım.
Öyle mi? Unuttunuz sanırım, ben hatırlatayım size. Hani bir tane çiftimiz vardı ya, Toprak ve Çınar. Hani davalarına bakıyordunuz. Ortada yoklar, bilmem farkında mısınız?
Davanın seyri beni de şaşırttı. Toprağın karar değiştirdiğini bilseydim müdahale ederdim.
Dava işini sonra konuşuruz. Önümüzde daha altı ay var. Şimdi beni nerede oldukları ilgilendiriyor. Toprak nerede?
Yanımda çalışanların hafta sonu ne yaptıklarıyla pek ilgilenmem. O yüzden bilmiyorum.
Peki, teşekkürler.
Merhabalar.
Merhaba, Ilgaz Holding, ben Tülay, buyurun.
Ben Yeşim Taşkıran tatlım. Çınar Bey geldi mi?
Çınar Bey henüz gelmedi Yeşim Hanım.
Aa, teşekkürler, tamam. Ne yapıyorsun sen be? Kapat şunu. Hayret bir şey. Nereye düştük ya? Hadi yürü.
Ne yapıyoruz?
Gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.